Ne güzel sahabelerin var senin. Ya Resulallah muhtacız sana. Ya Habiballah aşığız sana. Ya Nebiyallah hayranız sana. Ya Resulallah selam aleyk. Ya Resulallah selam aleyk. Ya Habiballah selam aleyk. Ya Nebiyallah selam aleyk. Ya Resulallah selam aleyk. Aşık oldum Allah'a, güzel Resulullah'a. Aşık oldum Allah'a, güzel Resulullah'a. Mevlasını sevenler hiç düşer mi günaha? Mevlasını sevenler hiç düşer mi günaha? Hu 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 Allah, hu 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 Allah, La ilahe illallah, Nur Muhammed sallallah. La ilahe illallah, Nur Muhammed sallallah. Yüreğimde ahım var, sırtımda günahım var. Yüreğimde ahım var, sırtımda günahım var. Ne gam çekersin gönül, affeden Allah'ım var. Ne gam çekersin gönül, affeden Allah'ım var. Hu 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 Allah, hu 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 Allah, La ilahe illallah, Nur Muhammed sallallah. La ilahe illallah, Nur Muhammed sallallah. Bülbül güllere konar, kulu Mevla'yı anar. Bülbül güllere konar, kulu Mevla'yı anar. Ben aşık olamadım, yüreğim ona yanar. Ben aşık olamadım, yüreğim ona yanar. Hu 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 Allah, Hu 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 Allah, la ilahe illallah, Nur Muhammed sallallah. La ilahe illallah, Nur Muhammed sallallah. Huzuruna ben vardım, el açıp hep yalvardım. Huzuruna ben vardım, el açıp hep yalvardım. Mevlam senin aşkından güller gibi sarardım. Mevlam senin aşkından güller gibi sarardım. Hu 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 Allah, hu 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 Allah, la ilahe illallah, Nur Muhammed sallallah. La ilahe illallah, Nur Muhammed sallallah. Allah Allah diyenler, nurdan libas giyenler. Allah Allah diyenler, nurdan libas giyenler. Muhammed'e yar olsun birbirini sevenler. Muhammed'e yar olsun birbirini sevenler. Hu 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 Allah, hu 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 Allah, la ilahe illallah, Nur Muhammed sallallah. La ilahe illallah, Nur Muhammed sallallah.